Zavallı sincabı cins Hollanda ineğine çeviren bu yaratık bir botfly sineği larvası. Sincap ve tavşan gibi küçük memelileri hedef alan bu sinek, yaşam alanlarına bıraktığı yumurtaları ile bulaşır. Sıcak deriyle temas eden yumurta içerisindeki larva aktif hale gelir ve yumurtadan çıkarak derinin içine yerleşir. Ancak derinin kapanmasına izin vermez çünkü nefes alması için hava ile temas etmesi gerekir. Botfly larvası üzerinde bulunan çengeller sayesinde deriye saplanıp kalır. Öyle ki tutup çekilmesi için oldukça büyük bir kuvvet uygulamak gerekir. Konukçusunu direkt öldürmeyen bu parazit işini bitirip toprağa geçtiğinde ise kalbura dönmüş bir deri ve neredeyse çökmüş bir bağışıklık sistemi ile geride bıraktığı kurbanını her türlü enfeksiyonun hedefi haline getirir. Akbalıkçılın boynundaki kravat değil, minik bir yılan yavrusu. Hayatta kalma içgüdüsü ile tutunma fırsatı bulduğu ilk yere zamk gibi yapışan yavru, kördüğüm atmış ve bir umut kurtulmayı umuyor. Taktik de fena değil hani. Süreç uzadıkça kuş da korkmaya başlıyor. Yılanı hafife alıp oracıkta kendi amel defterini kapatan yok da değil. Üst üste ölümcül darbeler indiren akbalıkçıl nihayet düğümü çözüyor. Yaptığı ölüm vuruşu ile kurbanını bir doksan asfalta serip leşine bakarken ulan tekrar ümmüğümüze yapışmasın tereddütü içerisinde kararını veriyor. Bu korku sana yeter. Afiyet olsun.